Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemizin ismi TRXEAE.com arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Buraya arkadaşlar size vereceğim açıklamadaki davet kodunu gireceksiniz. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen gireyim. Buraya şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya şifrenizin tekrarını giriyorsunuz. Buraya da yanında görmüş olduğunuz doğrulama kodunu gireceksiniz arkadaşlar. Hemen girelim. Girişimiz başarılı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, sitemize geldiğimizde bizi burada bir hoş geldiniz diyor ve burada customer servislerinden, müşteri hizmetlerine yardım hatlarından bahsediyor. Telegram grupları, Telegram kanal grupları ve WhatsApp bağlantılarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar dil seçenekleri mevcut. Birçok dil seçeneği var. Ben buradan Türkçeyi seçtim. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada da ulaşabileceğiniz, bir sıkıntı olduğunda bir şey olduğunda ulaşabileceğiniz telefon adresleri var arkadaşlar. Telegram, WhatsApp ve Telegram kanallarının müşteri hizmetleri linki var arkadaşlar. Siteye geldiğimizde sitenin bize 10.000 TL'lik bir bakiye verdiğini görüyorsunuz. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada para yükleme, para çıkarma, takım, partner, exchange, gift, game ve etkinlik butonları var. İsterseniz siteye bir para transferinde bulunalım. Para transferimiz gerçekleşene kadar da size siteyi tanıtmaya devam edeyim arkadaşlar. Ama benim öncelikle bir şeye bakmam lazım. Tamam arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Tekrar yükle kısmına siteye para yüklemek için. Temel hesap mı, promosyon hesabı mı? Ben paramı temel hesaba aktarmak için temel hesabı seçtim. Buradaki bağlantımı kopyaladım arkadaşlar. Ben Binance kullanıyorum. Siz BTC Türk'ten de Paribu'dan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Adresimizi buraya yapıştırdık. Cüzdan adresimi otomatik eşleşti. Ben 10 TRX'lik bir para transferinde bulunmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar sitemize geldiğimizde en düşük 5 TRX yüklemeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. 1 TRX harcı kesiyor. Kessin. Çekme dedik. Devam dedik arkadaşlar. Hemen kodlara girelim. Telefonumuza gelen kodu girelim. 098 527 arkadaşlar. E-postaya geleni girelim. 989 264 arkadaşlar. Gönder dedik. Para çekme talebimiz gönderildi. Tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Ve son çekim işlemlerini burasının complete olmasını bekleyeceğiz. Siteye geri döndük.
Para transferini en sona bırakmak istiyorum. Takım kısmıyla devam edelim. Burada arkadaşlar levellerimizi görüyorsunuz. Level 1, level 2, level 3 şeklinde. Siz paylaş butonundaki bağlantınızı kopyalayıp arkadaşlarınız siteye ne kadar kaydederseniz, üye ederseniz o kadar leveliniz artıyor arkadaşlar. Leveliniz arttıkça da siteden aldığınız para ve ödüller de artıyor arkadaşlar. Burada partner kısmı var. Sitenin çalıştığı uzun zamanlı işbirlikçileri Bitfinex, Bibox, Binance, Huobi, Kraken, HBTC, MXC ve daha birçok şirketle arkadaşlar gördüğünüz gibi işbirliği içindeler. Burada Exchange kısmı var arkadaşlar. Bu butonumuz da bu şekilde. Burada gift hediye kısmı, burada game oyun kısmı, burada da etkinlik kısmı var arkadaşlar. Etkinlik kısmında da size verdiği ödüllerden bahsediyor. Eğer 5 ile 50 bin TL arasında para yüklerseniz günlük para çekme limitiniz %5 oluyormuş. Bu kadar miktar, bu kadar %6, bu kadar %7. Burada da Telegram kanallarının ve WhatsApp bağlantılarının bilgileri var arkadaşlar. Burada bulut hesabınızdaki bakiye, burada promosyon hesabınızdaki bakiye görüyorsunuz. Burada TRX pazar performansını görüyorsunuz arkadaşlar grafikler şeklinde. Burada sitenin veri bilgileri var. Burada birikmiş karı, burada da üyelik numaranızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada ticaret kısmı var, transaction. Burada cloud mining yani bulut madenciliği yapılıyor ve 24 saat ticari kazançta %5 arkadaşlar. Burada yatırım kısmı var. Burada gördüğünüz gibi 30 günlük bir proje her gün %6 kazanma fırsatı sunuyormuş. Burada 15 günlük bir süreçte her gün %4'lük bir kazanç. Bir günlük süreçte %10, 7 günlük süreçte her gün %2. Size hangisi mantıklı değil sonra yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bir tanesini inceleyelim. Buraya en başlangıç tutarı, burada en fazla yükleyebileceğiniz miktar, burada ne kadar süreceğini, burada ne kadar faiz oranı ve bundan kaç tane satın alacağınızı söylüyor arkadaşlar burada. Recharge kısmı siteye para yatırımı, bunu zaten size gösterdim. Burada da yatırım yaptığınız ürünleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu an olmadığı için boş. Paylaş butonuna gelelim. Burada bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantı adresimizi kopyalayıp arkadaşlarımız siteye kayıt edersek, üye edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Burada da benim kısmım var. Burada telefon numaramızı, davet kodumuzu, TRX toplam dengedeki bakiyemizi, depozito miktarımızdaki bakiyeyi, depozito ve para çekme butonlarını, burada da uygulamanın hizmetlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bizimle iletişim kur, takımım, iş düzeni yola, transaksiyon kayıtları, istasyon mesajı, düzeltme dönüşü, parola değiştir, güvenlik kayıt, indir app ve imzalayın butonları mevcut arkadaşlar. İsterseniz bir kontrol edelim, para transferimiz gerçekleşmiş mi? Evet, işlemimiz complete olmuş arkadaşlar. Siteye geri döndük. Yeniden yükleme tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Ve isterseniz sayfayı bir kez yenileyelim. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Hem biraz bekleyelim hem de o esnada sayfayı yenilemeye devam edelim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi 9 TRX'lik para transferimiz siteye geldi arkadaşlar. Şimdi para çekme kısmına gelelim. Çıkarma dedim. Burada arkadaşlar bakiyemize giriyoruz ve günlük para çekme limitimiz var burada arkadaşlar. Buraya çıkarmak istediğimiz adresimizi giriyoruz. Ben buraya hazır etmiştim. Buraya çıkarma sınırına 0.10 diyorum ben arkadaşlar. Buraya da siteye giriş yaptığımız şifremizi giriyoruz. Buraya doğrulama kodunu girelim arkadaşlar. Böyle yapalım. Teslim et diyelim. Buraya doğrulama kodumuzu girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar para çekme işlemimiz bu şekilde gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.